Saf köylü kente iş için gelmiş. Bir evin penceresinde gördüğü papağanın renk renk tüylerine hayran oluyor. Allah'ım, ne güzel canlılar var. Tam o sırada papağan konuşmaya başlıyor. Ne bakıyorsun? Köylü neye uğradığını şaşırıyor. Kusura bakma hemşehrim, seni kuş sandım da. Köy imamı bir gün köylülere konuşma yapıyormuş. Hoca köylülere kızlarınız açık giyiniyor, makyaj yapıyor, kızlarınıza söyleyin, kendilerine dikkat etsin, böyle yapmasınlar demiş. Köylüler hoca bunları senin kızın da yapıyor demişler. Hoca ise şöyle demiş. Allah var şimdi bizim kıza da yakışıyor ha. Kasabanın sonradan görme zenginlerinden olan Hamdi Ağa alışverişe gelen köylülere başlar zenginliğini anlatmaya. 2000 koyunum var, 1500 dönüm arazim var, 50 tane tosunum var diye sıralarken köylüsü Rıza da yanlarından selam vermeden geçer. Hamdi Ağa, Rıza'nın selam vermeden geçmesine bozularak, Rıza neden selam vermeden geçiyorsun? Selam Allah'ın selamıdır der. Rıza'nın cevabı zaten hazırdır. Hamdi Ağa, yalanını bölmek istemedim de ondan selam vermedim.